Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz karne günü. Herkes karne arıyor bugün. Ee, bize, biz de karne aldık. Ki Bu onca aldık.
Karne hediyesi değil mi?
Karne hediyesi olarak. O zaman açar mısın anne?
Açar mısın?
Tamam.
Durun.
Arkadaşlar aşırı derecede zor açılıyor. Ben yanlışlıkla çekemedim.
Ee, içinden vıcık vıcık bir şey çıktı.
Ters çektim. Ee,
Aç.
Tamam.
şimdi, şimdi benim makarna çıktı. Makarna yapacağım.
İçmeyin diyor.
Evet biliyorum. İyi bu slime mı? Aşırı kötü kokuyor. Ben anlarım.
Nerede onun kapağını kapat.
Şarlarını
Zaten içmeyin yapıyor. Ballı makarna ilk defa görüyorum. Hmm, Bu bal gibi bir şey mi? Makarnanın ballı. Makarnalı ballı makarna. Reklam yapıyorum.
açıyorum. Ay yere düştü. Ama
Aynı sorunu ben de yaşadım. Yere dökülüyor ya.
hep
Çünkü bu bitmez bir şey ya.
bir sürü böyle hediye var böyle.
Ben dayanamadım açtım. Bekleyemedim.
Ben
Ee, kardeşine yardım et açın birlikte.
Ee, şimdi bir ballı makarna yapayım. Ya da patates bilmiyorum. Onu bile bilmiyorum ya. Ay hepsini dökmeyecek miydik? Hiç bilemiyorum. Çok kötü kokuyor.
Açalım. Bak küçük bir göster.
Ya, ah elim. Anne yeter mi bitti mi ya?
bu çıktı böyle bana.
Arkadaşlar bu ne Allah aşkına?
Herhalde bu şey barık. Barık yapmak için.
Bakayım.
Böyle.
Aa benim de balık yapma şeyi çıktı. Çok güzel.
Bana ne çıktı böyle?
Allah'ım artık bitsin.
İçmeyin yazıyor bunun da bana ne çıktı hiç bilmiyorum. Şöyle bir şey.
Arkadaşlar bende de yazıyor. O YouTuber'da da yazıyordu ama içmeyin.
Ekmeği çıktı.
Ekmek. Am, am, çok severim.
Al.
Bu ne değil?
Bunu da açıyoruz. Herhalde bu ne? Abi salata.
Al tabak çıktı.
Arkadaşlar makarnamız çok güzel.
Ne bu?
Tabak.
Makarna.
Tabak çıktı bana da.
Tavuk dünyasındaki gibi.
Arkadaş tavuk dünyasındaki arkadaşlar gerçekten ben bir ustayım.
Tavuk değil. Bakın böyle.
Bu işte.
Görüşürüz.